Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ramazan bayramına özel Brawl Stars oynuyoruz. Kanalımızda genellikle Brawl Stars gibi mobil oyunlar oynayacağım. Bundan haberiniz olsun. Bugün saat sabahın 6'sı ve Ramazan bayramı, herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Bu bayram evdeyiz. İnşallah Kurban Bayramı'nda büyüklerimizi görmeye gideriz. Evet, ben buradan bir dakika ya. Devam et bunu. Haliyle sıcak bölge. Başlayalım. Dediğim gibi bu bayram evdeyiz ama büyüklerimizle olsun, amcamız, halamızla olsun. Eğer ki akıllı telefonunuz varsa tabii ki YouTube'u izliyorsanız vardır ya da bilgisayarda adı, ondan görüntülü ya da sesli konuşabilirsiniz. Evet, şu anda kuşlar öyle bir bağırıyor ki. Evet, şuradan El Primo'ya atalım da. Ölün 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 ölün. El Primo gitti de çoğunu kız vurdu. Of of, bul yavaş. Bul yavaş. Bul aldı ama bizimki diğerini alamaz herhalde. Evet, orada ne oldu? İkimizin bombaları da karıştı. Al lan, al lan, al. Heh. Güzelim şurada. Aman diyeyim, aman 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 aman. At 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 at. Aga be. Oha, 87 70 90 91 zorluyorlar. 100 oldu ya. Tam ölüyordu da. Neyse, ilk günü almaz, ikinci günde bakalım neler yapacağız. Hesaplaşma tek oynayacağım. Evet, Brawl Pass'ta ödülümüzü alalım. Şimdi tabii ki Barley'le.
Barley ile çok iyi oynuyorum. Şimdi yükseltelim Barley'mizi. Paramız az ama inşallah yetiyordur. Pardon, bu değil. Yetmiyor, 290 lazım ya. Ama menzili çok uzun, sağlığı da artacak. İyi. Hasar da artıyor. Saniye başında hasar da artıyor. İyi, güzel. İnşallah yükseltirim. Evet, hesaplaşma tek. Başlıyoruz. Başladık. Aman aman, şu dayılar var ya. Öyle bir yere geldik. Onlar kapışsın. Kapışın lan. Bari bir tane alayım da. Arkadaş. Adamlar öyle oynuyor ki. Hı, sıkıştı orada o. Öl be dayıcım. Oo, bu da burada. O dayı ölmedi. Kaçtı o. Oo, dayıcım dayıcım yapma dayıcım ya. Ah, şunu alsak yetişemedik. Dinamik bizi her türlü alacak ya. Aldı. Yenildik. Çok arada sıkıştım ya. Baksana o adam beleşe kazandı ya. Bir kupa bir kupadır. Evet, şimdi de savaş topu oynayalım. Barley ile orada iyi oynanır. Uzun atışı nedeniyle. Adamlar topu aldığında tak tak. Aa, gelmediler be. O taktiği yeseler. Şu dinamik de çok iyi ya. Onlarda da Barley var. İşimiz zorlaşacak. Oha, adam attı golü. Vay be. Saldırmaları lazım. Saldırdılar da ben kötü attım. Al lan dinamik. Oha, adam nasıl vuruyor? Barley'e bak bir de. Adam kaleye kadar atmış ya. Hadi hadi bu eli alacağız ya. Öldüm gene. Olsun, 1-0. Güzel. Hadi koru koru. Ben kalede mi dursam, hücuma mı çıksam? Hücuma çıkayım bari. Bu kalede kalsa.
Evet, bu son elimiz bu arada. Adam dinamiki öyle bir atıyor ki iki taraftan birden şey. Kaleyi koruyayım bari ya. Hı, tamam. Adamlarımız durdu Allah'tan. Of of, adam nasıl menzili var ama ya. Lan öl öl. Of, son anda almasam. Almasam. Hadi son 40. Ben burada bekliyorum. Gelirse pusta. Vurun be abi şunu he. Son anda şuna da vur. Vur şuna. Vur be. Kim tutar bize? Dinamit. Dinamit tutuyorum. Of be, intikam ver bitti. İşte bu. Ama yıldız oyuncu Sosi Bobby oldu. Evet, 218 220. Hadi bir el daha oynayalım. Kısa sürsün. O yüzden şöyle hesaplaşma oynayalım. Hem kısa hem daha eğlenceli gibi geliyor bana ama tabii o sizin kararınız da bana. Evet. Yine mi Colt ya? Hep mi Colt gelir? Colt da iyi ama çok şey. Ben alacağım lan. Hayırdır sana. Çok güzel attım he. Al lan dinamik. Dinamiğe gelmedik. Bu beni alır uzaktan da. Eyvah eyvah. Şurada pusayım en iyisi. Onlar birbirini yesin. Şunu şuradan alsam da iyi. Ya internet bağlantısı. Heh, tamam şunu alalım da. Şşt dayıcım. Bak gene gidiyor ya. Bir dur. Gel şimdi. Of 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 of. Var ya. Adamlar ağzımızı yüzümüzü kıracak. Şu dinamik var ya. Ölse bir. Koş koş şunu. Tamam güzel. Hızlandık yine. 3 tane attım ama adam çok iyi atıyor. Gücü de çok iyi ya. Rosa geldi. Rosa mıydı neydi bunun adı da? Tamam. Lan şunlarla kapışın işte ya. Vur oğlum vur. Öldür şu Rosa'yı. O da öldü galiba. Yok, onu o öldürdü.
Şu dinamik dayı var ya. Bitirdi bizi. Ölse bir. Aha aldım vallahi. Hesaplaşma. Koş koş koş. Vur vur vur. Vur. O dayı öldü artık ya. Dayıcım öl be. Oha ya 15 tane toplamış. Sen ne yaptın ya? Evet arkadaşlar, en azından rütbemizi arttırdık. Kupa aldık. Jeton ödülümüzü de aldık. Evet. Kapanışı yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi Ramazan bayramlar diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.